Evet arkadaşlar, dersimize üçüncü bölümümüzden yani astronomi tarihi başlığından devam ediyoruz. Şimdi ilk başta arkadaşlar gök, gök, küre, gök kubbede meydana gelen arkadaşlar hava olayları, işte gök cisimlerinin hareketleri, meteorların atmosfere girişi sonucunda oluşturdukları etkiler, yağmurlar, ondan sonra mevsimlerin oluşması, güneşin doğması veya batması bütün milletlerin arkadaşlar dikkatini çekmiştir. İlk insanların da çekmiştir ve aslında bu merak sonucunda insanlar ne olup bittiğini daha da iyi anlayabilmek için çeşitli ekipmanlar geliştirmişlerdir. Yani şu an günümüzde kullanmış olduğumuz teknolojik teleskoplar arkadaşlar aslında ilk insanlardan şimdiki zamanımıza kadar gelen bir süreci kapsamaktadır diyebiliriz. İşte bu merak sonucunda aslında insanlar ne yapıyorlar mesela, neden ve nasıl sorularını soruyorlar ve teknolojiyi geliştiriyorlar. Örneğin burada da yazmış olduğum gibi merceklerin gelişimi sağlanmış ve gökyüzündeki cisimler daha net bir şekilde arkadaşlar belirlenmiştir diyebiliriz. Ayrıca bu gök cisimlerine insanlar o kadar çok merak salmışlar ki onları artık arkadaşlar tanrılaştırmışlar, ilahileştirmişler. Onlara çeşitli anlamlar yüklemişlerdir. Milletler gökyüzündeki cisimlerin kendi ilahlarında olduklarına inanmışlardır. Bu gelişmeler sonucunda arkadaşlar Müslüman bilim insanları da tabii ki de bu konuda önemli çalışmalar yapmışlardır. Orada da belirtmiş olduğum gibi İslam alimi Ömer Hayyam gözlem evi inşa etmiş, yani rasathane inşa etmiş ve takvim kullanımına da arkadaşlar başlamışlar. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında da teleskop ile kamera ile fotoğrafı çekilebilen arkadaşlar ilk yıldızımız Vega'dır diyebiliriz. Bu videomuzda da sizlerle beraber astronomi tarihini arkadaşlar kısaca bir incelemiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.